Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere e, bu belik modelini anlatacağım. İç içe geçer şekilde oluşan bir model. Bunu ben sizlerle paylaşmak istedim. Instagram sayfamda da paylaşmıştım e, bunun e, resimlerini. E, böyle bir bebek beresi yaptım bundan. Bu böyle dümdüz başlanıp e, paspas bilenler bilir. Paspas gibi buradan dört tane örüp e, zikzak yaparak gidip gelerek yapılan modeli de buradan devam ettirerek dikip yapılan bir beremiz, beremiz. Bu da atkımız sevgili hanımlar. Bunu da böyle e, önlerini büzerek önlerine püskül çalışması yaptım. Şöyle. Beremiz çok tatlı, çok tatlış göründüğü gibi sevgili hanımlar. Ee, sadece e, bu çalışmayı sizlere anlatacağım sevgili hanımlar. Ee, çalışmanın e, yarısını yaptım ben sevgili hanımlar. Burada sadece yeni başlamış gibi olarak ben sizlere anlatacağım bunu. Ee, bu da güzel bir renkten çalış, çalıştım bunu da. Şöyle göstereyim, şöyle anlatacağım sevgili hanımlar. Ee, sekiz tane iki, dört, altı, sekiz. sekiz sekizer tane yanlara, on beş tane ortasına e, başladım sevgili hanımlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz bir tane ilmekten başladım. Ben bunu sizlere anlatmaya çalışacağım sevgili hanımlar. Şu anda diyelim şişimizin üstüne otuz bir tane ilmek attık diyelim. on beş tane ortası, sekizer tane de yanlarından. Ördüğümü devam ederek sizlere anlatacağım sevgili hanımlar. iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, iki, dört, altı, sekiz, sekiz tane kenar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beşte ortasından haroşa olarak ördüm sevgili hanımlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İpimizi arkaya atalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki, dört, altı, sekiz. Buradan da düz olarak örgümüzün iç yüzünden düz olarak on beş tane düz öreceğiz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. yedi, sekiz. Tekrar örgümüzün e, burası düz yüzü sevgili hanımlar. Düz yüzünden bu bağlamaların nasıl yapıldığını da ben size anlatacağım. Şu anda diyelim ki biz yeni başladık. sekizer tane kenar, on beş tane ortası. İkinci sırasında da e, örgümüzü ters olarak haroşa olarak devam ediyoruz.
Tekrar örgümüzün ters yüzündeyiz sevgili hanımlar. sekiz tane kenardan haroşamızı örüyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ee, şu anda e, bir, iki, üç, dördüncü de ilk sıramızı bitirmiş olacağız. Tekrar örgümüzü düz olarak arkadan ters, önden düz olarak devam ediyoruz on beş tanesini. Bununla, bununla bandana da yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Özellikle kız çocuklarına renk renk, e, cıvıl cıvıl böyle bereler de bere de yapabilirsiniz. Bu berenin anlatımını yapmadım. Sadece e, bunu yapmak için, bunu göstermek için anlattım sizlere sevgili hanımlar.
Kocaman dondurma alacağım. He? Aferin, kurban olsun annesi.
on beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar örgümüzün düz yüzündeyiz sevgili hanımlar. İpim, ipliğimizi ters olarak alıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Örgümüzün düz yüzünden başa kadar ters olarak gidiyoruz sevgili hanımlar. Bu üçüncü sıramız. dört sıra. Bu üçüncü sıra. Önden de üç oldu. İsterseniz dört, beş yani kalınlığını ayarlayabilirsiniz. Veya böyle ince, mesela bebe beresinde, bebe bandanalarında falan ince daha güzel olur. Biraz daha ince. üç, iki, üç sıra, dört sıra daha güzel görünür. Daha kibar görünür. <clears throat> Tekrar örgümün ters yüzündeyiz sevgili hanımlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki, dört, altı, sekiz. Şimdi sevgili hanımlar bir, iki, üç, dört. Dördüncü sıradayım. Örgümün ters yüzünden, yani düz olan yerden ikişer tane keseceğim. on beş tanesini keseceğim.
İki tanesini kesiyoruz. İpimizi tekrar aktarıyoruz. İki tanesini kestik, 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 ipimizi tekrar aktarıyoruz. on beş tanesini kesiyoruz sevgili hanımlar. Bu üç sırada bir tekrar edilerek istediğiniz sayıda bunu yapabilirsiniz. iki, dört, altı, yedi, sekiz, beş, altı, yedi, iki, dört, altı, sekiz. Tekrar örgü modelimizin düz yüzündeyiz sevgili hanımlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi bir tane model, bir tane model daha çıkaracağız bunun gibi. Onun için daha önce önden keserek gittiğimiz on beş taneyi ipimizi parmağımıza dolayarak şöyle sevgili hanımlar, şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane ilmek attık tekrar şişimizin üzerine. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Tekrar kenardaki sekiz tane haroşamızı örüyoruz sevgili hanımlar. Şimdi kenardaki sekiz tanemizi haroşa olarak örüyoruz. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi burada artırdıklarımızı e, düz olarak ipimizi arkaya atıp on beş tanesini düz olarak örüyoruz sevgili hanımlar.
Bu üç sırada dört sırada bir tekrar edilecek sevgili hanımlar. Böyle böyle çoğaltıp sonra beliğimizi yapacağız arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İpimizi, e, modelimizin tekrar ön yüzündeyiz sevgili hanımlar. Burada örgümüzü ters olarak, yani haroşa olarak başa kadar örüyoruz. Bu örgümüzün ikinci sırası. Tekrar örgümün ters yüzündeyim sevgili hanımlar. Yani bu e, içinden düz örülen yer örgümüzün ters yüzü oluyor. Çünkü belik yaparken e, şey pardon düz yüzü ters taraf olmuş oluyor. Ters tarafını da örgümüzü, yani beliğimizi kurarken kullanacağımız yer oluyor. Düzü bu taraf oluyor. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, iki, dört, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar ön, önü örgümün düz yüzündeyim sevgili hanımlar.
Tekrar örgümün üçüncü sırasındayım. iki, dört, altı, yedi, sekiz. Tekrar on beş tanemizi düz olarak örüyoruz sevgili hanımlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. bir, iki, üç, dört, beş oldu. Evet sevgili hanımlar. Şimdi örgümüzün e, gene e, iç yüzündeyiz. Ters yüzündeyiz, yani örgünün içinde kalan bölümdeyiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz.
iki, dört, altı, sekiz. Şimdi tekrar kesiyoruz örgünün içinden iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tanesini daha yaptık sevgili hanımlar. Ondan sonra tekrar şimdi bir model daha kuracağım sevgili hanımlar. Ondan sonra da belin size nasıl toplandığını göstereceğim. üç, dört, iki, dört, altı, yedi ve sekiz. Tekrar parmağımıza ipimizi doluyoruz sevgili hanımlar. Şu şekil bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Bağlarımızı bu şekilde sevgili hanımlar. on beş, on beş, on beş kesiyor. iki üç sıra dolanıp on beşini kesip tekrar devam ediyoruz. Ee, sevgili hanımlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, gerçekten desteklerinize ihtiyacım var. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. beş, altı, yedi ve sekiz.
Önünden düz olarak artırdıklarımızı tekrardan alıyoruz düz olarak sevgili hanımlar. on beş tanemizi. Ee, bu şekilde sayıları bu şekilde devam ettiriyoruz. Eğer atkı örüyorsak, uzun bere örüyorsak, berenin üzerine yapıyorsak, şimdi tekrar göstereceğim şekilde yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Modeli kenara kurup şu şekil. Bu modeli şu kenara, kenar tarafa, mesela başına gelen yeri daha da uzun yapabilirsiniz. on, on beş, yirmi yani uzun bir şekilde. Burası zaten paspas gibi oluyor. Bu buralardan toplanıyor. Paspas örenler bilir, yani nasıl desem birer birer dönülerek, birer birer dönüle dönüle yapılıyor. Tekrar üstünden sayı tamamlandığı zaman tekrar yeni baştan gidip gelerek, gidip gelerek, dönülerek yapılıyor. Ortasında buradan dikilip burasına güzel bir düğmeyle süsleyebilirsiniz. Ortasına da, orta modeline de on beş tane e, anlattığım şekilde yapıp örgümüzü yapabiliriz sevgili hanımlar. iki, dört, altı, sekiz. Sevgili hanımlar, eğer takıldığınız yerler olursa yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışırım. Ee, Birgül'ün çeyizlik yelekleri olarak Instagram sayfamdan takip edebilirsiniz. Ben şimdi sizlere beliğin nasıl yapıldığını anlatacağım sevgili hanımlar. Bunu böyle istediğiniz kadar, istediğiniz uzunlukta bu şekilde yapabilirsiniz. İstediğiniz uzunlukta. Bandana yapıyorsanız ayrı. Bu sizin tercihinize bağlı. Örgümüzün bu düz olan tarafından değil, buradan değil, buradan. Sevgili hanımlar, buradan. Burasını bu şekil, bu şekil topluyoruz sevgili hanımlar. Bu şekil. Örgümüz bu şekilde duruyor. Bu şekil. Şu yuvarlıyoruz. Bunu tekrar göstereyim. Burayı böyle yuvarlıyoruz. Şu şekil.
Hemen onun yanındakini bunun içinden şu şekilde çekiyoruz. Hemen onun yanındakini ortasından çekiyoruz. Hemen onun yanındakini ortasından çekiyoruz. Hemen onun yanındakini ortasından çekiyoruz. Sevgili hanımlar, şu şekil. Ters tarafını gelecek şekilde yaparsak daha da düzgün olacak zannedersem. Şu şekilde alabilirsiniz. Şöyle. Bunu böyle istediğiniz sayıda yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Bu şekilde. Sesimin ulaştığı yere, her yere selam olsun sevgili hanımlar. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Gerçekten e, zevkli, kolay yapılması hoş bir model. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederim sevgilerimle.